Hayır anlamıyorum, ne işin var senin gece gece Nerimanlarda? Otur evinde, sabah buluşunca çen çen çenlersiniz.
Ay merak ediyoruz herhalde arkadaşımızı, değil mi? Ne oldu, neler oldu, niye gelmedi, sonra ne oldu? Rezil oldu kızın doğum günü ya.
Uslu dursaymış da olmasaymış. Benim gitmiş kardeşim parti ayarlamış, pastanın kralını yaptırmış ama yok, Neriman Hanım illa arıza çıkaracak.
Cihan!
İndir o elini.
Çekil çekil.
Ay yavaş be güzelim. Aa, Cihan. Ay sen hala üstündekileri çıkarmadın mı? Cık. Oğlum git çıkar şunları bak, emanet duruyor üstünde ha. Ya yazık yani, ettiği değere yazık.
Şahika, al rüzgarını gir içeri. Canımı sıkma benim.
Cihan, senin için söylüyorum. Emanet parayla hava atılmaz. Sen şimdi bu ceketin aynısından bir daha alabilecek mi? Yok. Ceketin cebine ederi kadar para koyabilecek mi? Yok. Bu takımla gidilecek yerin hakkını verebileceğim mi? O da yok. Canım, sen bu kadar yokla kimseyi var hanesine yazamazsın. Hadi yürü Allah aşkına ya. Şaka gibisin ha.